Yani bizim kendi insanlarımız boş yatıyor.
Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş, Suriyeli mültecilere çalışma izni verilmesiyle ilgili çalışmanın Bakanlar Kurulu'na sunulduğunu açıklamasının ardından Samsun'daki işsiz vatandaşlar duruma tepki gösterdi.
%50'si boşta yani. %50'si vatandaşın hep işten çıkanlar boşta. Suriyeliler gelince Suriyelilere çalışma izni vermelerine hiç gerek yok. Çünkü devlet kendi adamına versin ki ondan sonra kalırsa Suriyelilere versin. Ben şimdi burada boş dururken vatandaş, Türkiye vatandaşı olarak Suriyeli benim yerime gelip kadrolu işe sigortalı işe girdiği zaman yanlış bir şey. Doğru mu?
Vatandaşlar bu durumun yanlış olduğunu söyleyerek evine ekmek götüremeyen insanlar var dedi.
Zaten bizim kendi çocuklarımız boşta.
Hani evine ekmek götüremeyen insanlar var. Kira verip de burada çalışan insanlar var. Ne bileyim işe girecek, giremiyorsun. Verdikleri asgari ücret zaten çoğunluğu işten çıkarttılar. 10 lira 15 lira işten çıkarıp hamallık yapan insanlar var burada.
O zaman biz de Suriyeli olalım, gelelim buradan. Hem maaşımızı alalım, hem kira yardımımızı alalım.
Ya zor yani insanlar onlar zor, onlar da zor durumda. Allah yine onlara kolaylık versin yani.
Kendi memleketine faydası olmayan Türkiye'ye ne faydası olacak ya? Memleketini bırakıp da kaçan adamdan ne Mehmet bekleyelim?